Merhabalar, bugün sizlerle arkadaşlar kısa bir video yapacağız. Kısa. Bir dakikalık falan veya şu an efsane Mister diyesi açılımı yapacağım. Bu maçım bitecek. Umarım da görevimi tamamlayabilirim. Sesi azıcık kısalım. Tamam, dokuz bitsin bir seviye. O yüzden kötü az hasar veriyor. Oh. Hadi. Draco istiyorum. Umarım Draco çıkar. Draco. Benim canım Draco'm benim. Tıklıyorum arkadaşlar hazırsanız. Hop. Hop. Evet. Ne? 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 Chester çıkardım. Arkadaşlar Chester. Ne?